Azerbaycan Milli Meclisi Karabağ için özel bir oturum yapmak üzere toplandı. Neler konuşuldu? Bakü'ye dönüyoruz. Fatih Avanos karşımızda. Fatih, bugün ayrı bir gelişmede Şuşa'da yaşandı. İlk cuma namazı kılındı Şuşa'da uzun bir aradan sonra. Tüm detaylar için sendeyiz.
Evet, önemli bir gün. Bakü'nün de oldukça yoğun bir gündemi olduğunu ifade edebiliriz. Azerbaycan Milli Meclisi sabah saatlerinde yerel saatle 11'de toplandı. Özel bir oturumdu ve bu oturumda da yeni kazanılan, daha doğrusu aslında işgalden kurtarılan o topraklarla ilgili yine görüşmeler vardı. 40'ın üzerinde konuşmacı sıra almıştı ve şu sıralarda da bu görüşmeler devam ediyor. Bazı milletvekilleri bundan sonraki ilk toplantının Şuşa'da olması gerektiğini ifade etmişti. Bunu teklif etmişti. Yine diğer milletvekillerinin de bu anlamda desteği olduğunu söyleyebiliriz. 8 Mayıs 2020, yani yaklaşık 6-7 ay önce orada bir mecliste Şuşalı bir genç kızın haykırışı vardı. Topraklarını istediğini ve anılarını anlatmıştı. Duygusal anlar yaşanmıştı. O kızcağız bir kez daha bugün Milli Meclis'e geldi. Artık Şuşa Azerbaycan'ın kontrolündeydi. Duygusal anlar yaşandı Azerbaycan Milli Meclisi'nde ve ifade ettiğimiz gibi de şu sıralarda devam ediyor. Ve Milli Meclis bir karar alacak. Hem ulusa bir sesleniş konuşması olacak. Yine aynı şekilde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e de yine bir mesaj verilecek, teşekkür edilecek, takdir edilecek. Bu önemli harekatın başında komutan olarak yer aldığı için. Tabii Milli Meclis'e hemen yakın bir nokta. Azerbaycan ve Türk şehitliklerinin olduğu nokta. Bugün orada da çok tatlı, güzel bir aslında telaş vardı. Azerbaycanlılar tarihi zafer sonrası gerek Azerbaycan şehitlerini, Hocalı şehitlerini, diğer taraftan 20 Yanvar, 20 Ocak şehitlerini anmaya gitmişlerdi ama Türk şehitliği de mahzun değildi. Bunu açıkça söyleyebiliriz. Bütün şehitlerle birlikte Türk şehitleri de anılıyor orada. Bugün onların ziyaretlerini gördük. 1918'de başkent Bakü başta olmak üzere Azerbaycan'ın birçok noktasının işgalden, yine Ermenistan işgali ve Bolşevik Rusyası'nın işgali söz konusuydu. İşgalden kurtaran o şanlı askeri ordu da yine burada bugün anılıyordu. Fatihalar okundu, arkalarından dualar edildi. Saygı duruşunda bulundu Azerbaycanlılar. Genç yaşlısı hemen her yaştan Azerbaycanlılar o noktadaydı. Şehitliğin yine önemli bir ziyaretçisi daha vardı aslında bugün. TÜRKPA'dan ve yine TÜRKPA ile birlikte Türk Kültür ve Miras Vakfı Başkanı da Günay Efendiyeva da yine o noktadaydı. Gerek Yusuf Mama Yusufov, Altınbek Mama Yusufov, gerekse de Efendiyeva önce Haydar Aliyev'in mezarını ziyaret ettiler. Ardından Azerbaycan şehitliklerini ziyaret ettiler ve son olarak da Türk şehitliğine geldiler. Karanfil bıraktılar, saygı duruşunda bulundular ve yine burada Azerbaycan'ın haklı zaferi dolayısıyla Cumhurbaşkanı İlham Aliyev başta olmak üzere tüm Azerbaycan ordusunu, halkını, milletini tebrik ettiler ve TÜRKPA olarak da onların arkasında Azerbaycan'a desteklerinin devam edeceği ifade edildi. Çok sıcak bir gelişme.
Yaklaşık 30-40 dakika kadar önce Şuşa'da ilk cuma namazı kılındı. Tarihi görüntülerdi, çok önemliydi. 1700'lü yıllarda yapılan bir camiydi ve yine ismini Karabağ Hanı İbrahim Han'ın Cevahir Hanım'dan olan kızı Gövher Ağa'dan almıştı ismini. 1700'lü yıllarda yapılmıştı. 1800'lerde, 1900'lerde defalarca restore edilmiş ve tekrar inşa edilmişti. Sovyetler Birliği döneminde kapalıydı. Ancak 1988'de ibadete açılmıştı. Bu kez de 1991'de 1. Karabağ Savaşı'nda bir kez daha ibadete kapatılmıştı. Tarihi bir cami, Karabağ'ın başkentini simge ediyor. Sembol olarak çok önemli. Şuşa'yı dediğimiz zaman, Şuşa'dan bahsettiğimiz zaman ilk akla gelen tarihi yapıydı. Yukarı Gövher Ağa Camii ve o gün dün aslında Azerbaycan ordusu askerleri mescidi temizlemişti. Caminin etrafını temizlemişti. Çünkü Ermeniler işgal ettikten sonra burada hayvanlar barındırmış ve yine burada aslında Türklere hakaret eden içerikler vardı duvarlarda. Bunlardan da arındırıldı, temizlendi, ibadete hazır hale getirildi, halılar serildi. Bugün de Yukarı Gövher Ağa Camii'nde, tarihi Şuşa Camii'nde ilk cuma namazı kılındı Azerbaycan ordusunun askerleri tarafından ve o tarihi ana ilişkin o görüntüleri de yine içeriden, Şuşa'dan aslında kaynaklarımızdan elde ettiğimiz o görüntüleri de işte ilk kez TRT Haber ekranlarında, TRT Avaz ekranlarında veriyoruz ve bu önemli bilgiyi paylaşmaktan da büyük gurur duyuyoruz. Serpil Dizdarlar.
Avanos.